Şimdiki deneyimizde farklı maddelerin yoğunluklarının nasıl bulunduğunu öğreneceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemelerimiz terazi, tartı takımı, 100 mililitre ispirto, 100 mililitre sıvı yağ, 100 mililitre su, 3 adet beher glass. Önce beher glass'ımızın kütlesini ölçelim. Evet, beher glası terazinin bir kefesine koyuyorum. Diğer kefesine de çeşitli kütleler, 100 gram kütle koyayım bakalım dengelenecek mi? Dengelenmedi. 100 gramdan farklıymış. 20 gram daha ekliyorum. 120. Bakalım tam olarak eşitlenecek mi? İbreyi durdurayım. Tam ortaya getireyim. Hayır, ibre biraz fazla gösterdi. Fazla olduğunu söylüyor. O zaman 110 gram koyalım. 10 gram az geldi. Bir 5 gram ekleyelim. 115. 115 az geldi. 2 gram daha eklersem 117. Evet, biraz denge başladı. 1 gram daha eklersem Berglas'ın kütlesini 118 gram olarak yazalım. Bu veriyi kaydedelim. Şimdi berglas'ımızı kaldıralım yeniden. Kütlelerimiz burada kalsın. 118 gramlık kütle terazinin kefesinde bekliyor. Şimdi 3 tane berglası da birincisine 100 mililitre suyu dökeceğim. İyice dökeyim. Döktük. İkincisine 100 mililitre zeytinyağını, mililitre 1 mililitre 1 santimetre küpe eşittir. Biz burada verilerimizi mililitre cinsinden, sıvı olduğu için mililitre cinsinden ölçeceğiz ama yazarken santimetre küp olarak yazacağız. 1 mililitre 1 santimetre küpe eşittir. Mililitre cinsinden de yazabilirdik. Evet, önce suyu koyduğumuz berglasımızın kütlesini ölçelim. 118 gram kütle zaten berglasın boş kütlesiydi. Ona şimdi ne kadar kütle ekleyeceğiz? Bakalım, 100 gramlık kütle ekleyelim ve dengenin sağlanıp sağlanmayacağına bakalım. Evet, ibremiz dengedeymiş gibi görünüyor.
Hareketi biraz hızlandıralım. Çok sallanmasın. Evet, şu anda ibre dengede. Demek ki bergalasın içindeki suyun kütlesi 100 gram. Biz onu hemen yazalım. Kütle, suyun kütlesi 100 gram. Hacmi de 100 mililitreydi. Yani 100 santimetre küp. Buraya da 100 yazabiliriz. Şimdi zeytinyağını tartalım. Suyu kaldırıyorum. Zeytinyağını koyuyorum. Hala diğer kefede 118 gramlık kütle var. Zeytinyağının kütlesini ölçelim. 50 gram kütle koyuyorum. 50, 20 gram, daha 70 gram oldu. 20 gram kadar koyayım. 90 gram. Evet, ibrem oynamaya başladı. 2 gram daha koyarsam 92 gram geldi zeytinyağının kütlesi. Yazıyorum 92 gram olarak yazalım. Yaklaşık 92 gram. Evet, zeytinyağımız da 100 mililitreydi. Yani 100 santimetre küp. O hacmini de 100 yazalım. Evet, bu 92'yi ve zeytinyağı kaldıralım. Son olarak da ispirtonun kütlesini ölçeceğim. Evet, bu kefede yine 118 gram kütle koyduk. Yani behergalasın boşken kütlesi. Şimdi ispirtonun kütlesini ölçelim. Yine diğer kefede 118 gram kütlemiz var. Yani behergalasın kütlesi, yani darası, kabın darası. Evet, 118 gramı sırasıyla kütleler ekleyeceğim. 50 gram daha ekliyoruz. Terazide hareketlenme yok. 20 gram, yani toplam 70. Bir 20 daha eklersem 90 fazla geliyor. 10 gram ekleyelim. Yani 80 gram eklersek, evet, terazinin dengede olduğunu görebiliriz. Demek ki ispirtonun kütlesi 80 gram. Hacmi, ispirtonun da hacmi 100 santimetre küptü. Maddelerin birim hacimlerinin kütlesine yoğunluk diyoruz. Yoğunluk burada gördüğümüz gibi kütlenin hacme bölünmesiyle oluşur ve sembolü D ile gösterilir.
Eğer kütle gramsa, hacim santimetre küpse, yoğunluk gram bölü santimetre küp. Kütle kilogramsa, hacim metreküpse, yoğunluk kilogram bölü metreküp. Hacim litre, mililitre de olabilirdi. Ona göre yoğunluğun birimleri değişebilirdi. Çeşitli yoğunluk birimleri ekleyebiliriz bu listeye. Şimdi bizim 3 maddemizin yoğunluğunu bulalım. Suyun kütlesi 100 gram, hacmi de 100 santimetre küp olduğuna göre 100 bölü 100 yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp. Zeytinyağının kütlesi 92 gram bulundu. Hacmi de 100 santimetre küp olduğuna göre 92'yi 100'e bölersek 0 tam %92 gram bölü santimetre küp bulunmuş oldu. İspirtonun da kütlesi 80 gram buldu kütlesini. Hacmini de 100 santimetre küp olarak ölçmüştük. 80 bölü 100, 0 tam 10'da 8 gram bölü santimetre küp ispirtonun yoğunluğunu bulmuş olduk. Buradaki veriler ideal verileri tam olarak yansıtmayabilir. Laboratuvarımızın koşullarında çeşitli sürtünmelerden kaynaklı tam böyle küsuratlarda değişmeler olabilir. Bunlar normaldir. Sizler de deneylerinizde bu tür küsuratları ihmal edebilirsiniz. Evet, bugün burada farklı maddelerin yoğunluklarını karşılaştırdık ve yoğunluklarının farklı olduğunu gördük. Saf maddeler için yoğunluk ayırt edici bir özelliktir.